Evet Hatice Hanım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor eğitim?
Güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar Hatice Hanım kaç yaşındaydık Hatice Hanım?
altmış bir.
altmış bir yaşında. Yazılı sınavı geçtik. Doğru mu?
Evet, evet.
E, maşallah. Darısı direksiyona diyoruz.
İnşallah.
He. Alacağız ama değil mi bu ehliyeti? He?
Alırız. Alırım da birincide biraz zor.
Alırız. He, çalışacağız ya sonuçta. Evet.
Evet, evet. Bakacağım.
E kendini tanıt bakalım Hatice dedi. Kendini tanıt bakayım.
Ne diyeyim ki?
İsmin ne?
İsmim Hatice Yıldız.
He, yaş kaç?
Yaş altmış bir.
Evet. E niye?
Sana ba- sana bakmadan yapacağım park. <laughs>
<laughs> Evet.
Paralı park yapacağım ama o bire.
Evet, sağ sinyali verelim. Heh.
Evet.
Debriyaja tam basıyoruz. Gazdan ayağımızı çektik. Frenle yavaşlatıyoruz. Bırak freni. Freni bırak. Gitsin. Bak çizgiyle duba arası ortalı duracağız, tamam mı?
Evet. Evet.
Heh. Şimdi birinci duba değil, ikinci dubayı omuz hizamıza getireceğiz.
Bunu mu?
Az daha buraya. Yeterli bak. Şimdi gaza basmayacağız, frene.
Tamam. <laughs>
Debriyaj, debriyaj fren.
Hı hı.
Debriyaj fren. Bastık mı?
Bastım.
Heh, şimdi boşa alalım aracımızı. Boş. Sonra da geri vitesini alacağız değil mi? Geri gideceğimiz için. Güzel.
Tamam.
Sonra sinyali kapattık. Sonra sağ aynamızı, bak, sinyali kapatalım. Heh, sağ aynamızı ayarlıyoruz ya, lastiği görecek şekilde getiriyoruz.
Hı.
Nereden getiriyorduk?
Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Heh, heh, aşağı bastırıyorsun. Arka lastiği görecek şekilde getiriyorsun.
Gördüm.
Heh.
Tamam.
Biraz daha indi bak. Görüyor musun yere basan kısmı?
Hı, tamam.
Gördük değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi direksiyonu ne yapıyorduk?
Sağa mı?
Bir tur sağa çeviriyoruz. Bunları yapmıştık ya Hatice Hanım. Bir tane. <laughs> Bir tur. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi debriyajımızı hafif boşluğunu alıyoruz.
Evet.
Evet. Freni bıraktık.
Bıraktım.
Evet. Aynaya bakarak geliyoruz. Nereye kadar geleceğiz? Evet.
Çizgiye kadar.
Evet. Beyaz çizgiye kadar değil mi?
Evet, evet, evet.
Gelsin. Tamam. Beyaz çizgiye geldik değil mi?
Evet.
Şimdi direksiyonu ne yapıyoruz? Tam sol yapıyoruz.
Sola.
Evet, tam sol. Debriyaja bas bu arada ki. Debriyaja basar mısın? Heh, tam sol yaptık. Freni bıraktık.
Evet.
Debriyaja yavaş yavaş geliyor. Çek debriyajı yavaş yavaş. Ya bu ayarda çok çekmiyoruz değil mi? Gel. Gel, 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 gel. Gel. Az daha, az daha, az daha.
Değmeyecek oraya.
Tamam, yeter.
Tamam.
Debriyaj.
Debriyaj.
Evet, boşal şimdi. Parkımızı yaptık değil mi?
Evet. Bire mi alıyorum?
Güzel. Ama bunları ben söyleyerek yapıyorsun Hatice Hanım. E bunlar işte sınavda ben söylemeden sen yapacaksın.
Evet, evet. Söylemeyeceğiz. Zam zamanla herhalde aklıma yerleşti.
Ezberleyeceğiz. He. Niye bu kadar geç kaldık ehliyet almaya?
Kızımın yüzünden. <laughs>
<laughs> Bak sosyal medyaya atacağım ama kızın görürse. <laughs>
Görsün ben izletirim, özellikle izle de, izle Hülya derim.
Öyle mi?
Evet evet.
Niye kızın sana ehliyet almak istemedi mi?
Yapamazsın anne, paralel parkta kaybedersin dedi. İşte paralel park.
Ha yapıyorum de. Ama işte ezberlemem lazım de.
Evet.
Değil mi?
Evet, beyin, beynimi hafızama almam lazım.
Değil mi? Ya insan azmederse her şeyi yapar.
Evet. Evet evet. Ha, yazılıyı nasıl yazılıyı nasıl yaptıysam
Yani birinci de olmasa yazılıyı nasıl geçti? Çoğu insan geçemiyor yazılı, biliyor musun?
tabii ki tabii ki biliyorum biliyorum.
Yazılıda bırakıyor, pes ediyor.
Evet.
Pes ediyor.
Çok tanıdıklarım var öyle.
Değil mi? Pes etti.
Evet.
Ama siz geçtiniz. Maşallah.
<laughs>
Pes etmezseniz direksiyonda geçersiniz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, Hatice Hanım, ben bunu Instagram'da paylaşacağım. İzin var mı?
Var.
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 Teşekkür ederim.
Olsa.
Hadi başarılar dilerim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Oldu.